Caddesi esnafımızı ve e, çok kısa bir de pazar yeri esnafımızı birazcık ziyaret ettik. Ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik kriz, çöz- kriz ve çözüm yollarına dair saat on dörtte ekonomi ve iş dünyasıyla, saat on yedide de emek ve meslek örgütleriyle bir toplantı gerçekleştireceğiz. Şimdi ben sözü Genel Başkan Yardımcımız Yalçın Karatepe'ye bırakıyorum ve hoş geldiniz diyorum Sayın Genel Başkan Yardımcım. Buyurun.
Çok teşekkür ederim sevgili başkan, değerli basın mensupları, sevgili Sinoplar. Cumhuriyet Halk Partisi Ekonomi Takımı olarak bugün Sinop'ta bulunmaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Hakikaten çok güzel bir iliniz var. Ee, biz de sabahtan e, sevgili başkanımızın ifade ettiği gibi önce balıkçı e, dostlarımızı ziyaret ettik. Onlar teknelerinde e, ziyaret ettik. Ne kadar balık yakaladıklarına baktık. Hakikaten çok emek yoğun, gayret sarf eden balıkçılarımızla beraberdik. Daha sonra belediyemizi ziyaret ettikten sonra esnaf ziyaretinde bulunduk ve şu anda burada basın toplantısı yapıyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi Ekonomi Takımı olarak tüm yurdu dolaşıyoruz. Şimdiye kadar çok sayıda ile gittik. Dün Kastamonu'daydık, bugün Sinop'tayız. Geçen hafta Osmaniye, Hatay bölgesini dolaştık. Biz halkın içerisindeyiz. İş dünyasıyla, emek örgütleriyle, sivil toplum kuruluşlarıyla, e, vatandaşla, esnafla e, çarşıya pazara çıkıp e, hemhal oluyoruz. Onların sorunlarını dinliyoruz, görüşlerini not ediyoruz. Bizim düşüncelerimizi onlarla yüksek sesle paylaşıyoruz. Türkiye'nin tüm coğrafyasını dolaştığımızda aslında sorunların çok ortaklaştığını görüyoruz. Her yerde ciddi şekilde geçim sıkıntısından bahsediliyor. İş yapanlar yeterince para kazanamadıklarını, işlerinin iyi olmadığını. Esnaf, bugün sabah uğradığımız e, pek çok esnafta da benzer bir durum gördük. Öğlen saati olmasına rağmen henüz siftah yapmamış olanlar, veresiye defterine e, borca satış yapan esnaflarla karşı karşıya kaldık. E, Sinop tabii ağırlıklı olarak bir e, emekli kenti olduğu için de emeklilerin e, içinde bulunduğu sorunları biliyoruz. Onlardan da bunları çok net olarak dinledik. Ama halkın arasına karışmak, böyle ziyaretlerde bulunmanın çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Fakat şunu da görüyoruz ki halkın arasına karışabilen, doğrudan onlarla temas eden, onların sorularına muhatap olan ve yanıt verme e, imkanı olan Cumhuriyet Halk Partililer. E, mevcut iktidar yönetimine, ekonomi yönetimine baktığımız zaman çarşıya, pazara çıktıkları, vatandaşla bir araya geldiklerini görmüyoruz. Nereye gidiyorlar, nereye gittiklerini biliyoruz. Mehmet Şimşek'in, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in ki ilk seçimden sonra koltuğunu altından alacağım kişi, Mehmet Şimşek'in ziyaretlerine baktığınızda ya Dubai'de, ya Londra'da, ya New York'ta böyle çok parası olan fon yöneticileriyle bir araya gelip Onlara sürekli siz bize borç verirseniz biz size dünyanın en yüksek faizini veririz taahhüdünde bulunuyor. Ama ne emeklilerle ne e, esnafla ne iş dünyasıyla bir araya gelmeye cesaret edemiyorlar. Benzer bir ziyareti de Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın yaptığını biliyoruz. Cevdet Yılmaz Londra'da düzenlenen toplantılara katılarak yabancı yatırımcılara Türkiye'deki fırsatlardan bahsediyor. Aslında fırsat sözcüğüne baktığınızda çok afili bir ifadeymiş gibi geliyor ama burada ne kastettiklerini biz biliyoruz. Kısaca diyorlar ki siz bize borç verin, Türkiye'ye borç verin, biz size kendi para biriminiz cinsinden oldukça yüksek faiz ödeyeceğiz. Bugün bu e, carry trade olarak adlandırılan, yani faiz kazanmak için Türkiye'ye gelip kısa süre kalıp bu faizi alıp gidenlerin getirilerine baktığımız zaman dolar cinsinden, euro cinsinden neredeyse yüzde yirmi beş otuz gibi faiz kazancı elde ettiklerini görüyoruz. Bu faiz de şu anda bu salonda oturan işte e, vatandaşlardan e, alınan e, işte K D V, e, dolaylı vergiler, e, maaşlardan kesilen vergilerle e, ödediklerini biliyoruz. Dolayısıyla sizin omuzlarınıza yüksek bir faiz maliyeti bıraktıklarını da görüyoruz. Bu sebeple halkın arasında karışma cesaretleri yok. Çünkü sizin sorularınıza verecek yanıtları da yok. Siz geçim sıkıntısı içerisinde olduğunuzu ifade ettiğinizde onların size söyleyebileceği tek şey biraz daha sabredin. Ama biz biliyoruz ki sizin sabredecek vaktiniz kalmadı. Halkın sabredecek vakti kalmadı. Çünkü çok ciddi ekonomik sorunlarla karşı karşıya kalıyorlar. Aslında bu ekonomik sorunların nereden kaynaklandığını dün e, Cumhurbaşkanı e, Erdoğan mazbatasını aldıktan sonra yaptığı açıklamada çok net bir biçimde ifade etmiş. O aslında hedef olarak başka bir yere gösteriyor ama e, ben Cumhurbaşkanı e, Erdoğan'ın ifadesini aynen alıntılayarak kullanmak istiyorum burada. Diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan, kendisi sürekli kriz üreten bir yapıdan milletin ve memleketin sıkıntılarına çare bulun, bulun, bulması beklenemez. Bunların da kendileri dışında başka hiç kimseye faydaları yok. Aynen katılıyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözlerine aynen katılıyorum. Çünkü kendi iktidarlarını, kendi yönetimlerini ve kendi zihniyetlerini çok net bir biçimde ifade etmiş. Ne demiş? Sürekli kriz üreten bir yapıdan. Evet, Türkiye, ben bir iktisatçı olarak yakından e, takip ediyorum. Sürekli karşılaştığı krizi çözmekle uğraşmak durumunda kalıyor. Sürekli bir kriz yönetmek durumunda kalıyoruz. Memleketin sıkıntılarına çare üretiyorlar mı? Üretmediklerini biliyoruz. Şu anda bu salonda bulunan ağırlıklı olarak emekli vatandaşlarımızın sorularına baktığımızda, ücretli geçinenlerin içinde bulunduğu sıkıntılara baktığımızda, iş dünyasının karşı karşıya kaldığı sorunlara baktığımızda aslında memleketin sıkıntılarına çare üretemediklerini görüyoruz. Kendileri dışında başka kimseye faydaları yok ifadesine de ben aynen katılıyorum. Yani işte bugün yandaş olarak adlandırılan AK Parti'ye yakın olanların bu mevcut sistemden ne kadar yararlandıkları, zenginliklerine zenginlik kattıklarını çok net bir biçimde biliyoruz. Dolayısıyla ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, bu açıklamasının altına imza atıyorum. Gerçekten kendi iktidarlarını ve yaptıklarını çok somut ve net bir biçimde paylaşmış e, olmuş Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bunu buradan bir kez daha ifade etmek isterim. Sinop'ta bulunduğumuz için memnun olduğumu tekrar ifade etmek isterim. Ben e, açıklamalarımı burada tamamlayacağım. Eğer e, gazeteci arkadaşlardan e, özellikle yerel basında sorular olursa o sorulara da yanıt vermekten büyük memnuniyet duyarım. Teşekkür ederim.
Cengiz Demirel ben, Cemiyet Başkanı, aynı zamanda Cumhuriyet muhabiri. Bugün biliyorsunuz Beykoz Belediye Başkanı bir süredir beklendiği gibi bugün de saat dört civarında sabaha karşı gözaltına alındı. Üst üste gelen hadiseler, haftayı boş geçirmiyoruz. Aynı zamanda bugün Ekrem İmamoğlu'nun Ankara'da bir toplantısına denk gelen bir gün oldu. Bu operasyonları, belediyelere yapılan özellikle operasyonları ve basına yapılan operasyonları e, hemen seçim ya da erken seçim kapsamında gündem dışı, ekonomiyi de e, kapsayacak şekilde gündem dışı tutma gayreti olarak görüyor musunuz?
Elbette. Yani şimdi otuz bir Mart yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne kadar büyük bir başarı elde ettiğini hepimiz biliyoruz. Türkiye'de dört yüz on dört civarında bir belediyeyi kazandık. Çok sayıda Büyükşehir Belediyesi bunların arasında olmak üzere. İktidarın beklemediği, bizim beklediğimiz ama iktidarın beklemediği bir sonuç ortaya çıktı. O seçim sonuçlarını henüz hazmedemediklerini biliyoruz. İlk seçim kaybetmeye alışık olmadıkları için kaybettikleri zaman neler yapabileceklerini son uygulamalarından görüyoruz. Çok sayıda belediye başkanının yerine kayyum atandığını, Cumhuriyet Halk Partili üç belediye başkanının şu anda bugün Beykoz Belediye Başkanımız gözaltına alındı ama onun süreci nereye evrilecek göreceğiz. Fakat daha önce e, Esenyurt ve Beşiktaş Belediye Başkanlarımız şu anda tutuklu olarak e, süreçleri devam ediyor. Bunların e, hukuki dayanaklarının ne kadar zayıf olduğunu biliyoruz. E, değişik zamanlarda hem hukukçu arkadaşlarımız hem genel başkanımız bunları ifade ediyor. Bunların hukuki dayanağı olmayan bu müdahalelerin amacının ne olduğunu da biliyoruz. İktidarın e, hazmedemediği seçim sonuçlarının bir dışa vurumu. Ama aynı zamanda gündemi de değiştirmeye yönelik bir çaba olduğunu biliyoruz. Biz bugün Sinop ziyaretimizi yaklaşık üç hafta önce planladık.
İl başkanlığımızda, belediye başkanlığımızda ortaklaşa programı hazırladık. Bugün buradayız. Biz gündemin, gerçek gündemin ne olduğunu biliyoruz. Bugün bu salonda toplananlarla sabah ziyaret ettiğimiz esnaf ya da sokakta karşılaştığımız vatandaş balıkçılardan dinlediğimiz. Ama e, ulusal medyada ne konuşuluyor? Beykoz Belediyesi'ne yapılan e, bu operasyon, belediye başkanımıza yönelik operasyon konuşuluyor. Diğer belediyelere yapılanlar konuşuluyor. Dolayısıyla vatandaşın gerçek gündemini konuşma imkanını da maalesef e, biraz perdeleyen sonuçlar ortaya çıkıyor. Hukuki dayanaklarının olmadığını biliyoruz. Ama Türkiye'de yargının nasıl çalıştığını da bildiğimiz için maalesef e, bugün neredeyse üç aya yakın zamandır tutuklu olan bir Esenyurt Belediye Başkanımız, e, yine bir aydan uzun süredir içeride olan Beşiktaş Belediye Başkanımız var. E, normal işler mi bunlar diye sorarsanız hayır değil. Ama Türkiye'nin normal bir ülke olmadığını da biliyoruz. Özellikle hukuki işlemler açısından. Yine e, sizin sorunuza e, biraz önce alıntıladığım e, Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle yanıt verecek olursam bunların e, memlekete faydasının olmadığını da bu e, operasyonlarda net bir biçimde görüyoruz diye düşünüyorum. Evet, başka sorusu olan? Demek ki kendimizi iyi ifade ettik Sinoplu e, gazeteci arkadaşlarımıza. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Bir başkanımız Cengiz Başkanım sizde bir beş dakika bir görüşme.
Hı? Tabii tabii.
Peki.